Hah Çetin'cim.
Geldim Osman Bey.
Aslanımın paketlerini al, doğru evine bırak.
Ay yok, ben kendim götür... Oldu, mersi.
Sen de çantayı ver, taşıma. Düşünme bunları.
Peki.
Sen şimdi röportaja mı gideceksin?
Evet.
Tamam, şoför seni bıraksın, kapıda beklesin. Oradan da işin bitince doktora götürür.
Oldu, tamam.
Akşam da saat 8'de ben seni evden alırım.
Tamam. Osman, o telefonun mesaj fonksiyonuna gelince...
Ben sana akşam yemekte nasıl olacağını anlatacağım. Sen düşünme bunları. Sen şimdi aklını şöyle sıkı sıkı sar. Hava soğuk, üşüme. Tamam mı?
Tamam, peki.
Çetin hemen aslanımı arabaya götür, röportaja geç kalmasın. Görüşürüz hayatım.
Oldu. Tamam. Hadi bay bay.
Güle güle.
Bence çok güzel olmuş. Ama bu dudak dolgunlaştırma fikri nereden çıktı?
Aslında Osman'ın fikriydi.
Hey Allah'ım ya.
Bence çok komik olmuş kız. Sen o dudaklarla yemek yiyebiliyor musun? <laughs>
Aslıcığım, Fatoş senin röportajı soruyordu canım.
Ha, ben onu yaptım ama kaseti kim çözecek?
Bir zahmet sen herhalde.
Ha. O zaman Osman'ın sekreterini arayayım ben.
Ne oldu?
Ya ben bu telefonu kullanmayı beceremiyorum.
Abi bu kıza hap mı veriyor, içki mi veriyor? Ne yapıyor bu herif ya?
Nereye gidiliyor bu akşam?
Bilmem.
Ne demek bilmem? Nereye yemeğe gittiğini bilmiyor musun kızım?
Yo.
Kiminle gidiyorsun peki?
Sacitler, şaykalar falan gidiyorlar dayı.
Ha.
Salak mısın sen ya?
Ay kızım şuradan bir müzik kanalı falan bul, sıkıldım.
Ben?
Evet sen.
Ay bilemedim ki şimdi.
Ah. Aslı. Yavrum. Bugün ben seni aradığım zaman ne dediğimi anlamamıştın ya. Sonra ben sana mesaj çektim. Süt al, sütlaç yapacağım diye. Aldın mı?
Ha, ben mesaj okuyamıyorum.
Ne?
Şimdi ben telefonumu kullanmayı bilmiyorum Burhan Bey, beceremiyorum. Ondan.
Bu dudak şişirmek yeni icat mı?
Geçiciymiş şekerim. Bir hafta sonra inecek.
Süt aldın mı?
Nereden alacaktım Burhan Bey?
Ay ya bu kız iyice salaklaştı ha. Bakkaldan alacaktın ya.
Ya Burhan Bey ben nasıl taşıyacaktım sütü filan? Şoför yok, bir şey yok. <laughs>
Ay bu kızın başına bir şey mi düştü ya son günlerde? Ne oldu bu kıza ben anlamadım İfot. Makbule, git bakkaldan koş, kap gel sütü, koş.
Aa, niye ben gidiyorum ya? Allah Allah.
Sütlaç yapacağım.
Uy, sanki yapsanız yiyebileceksiniz diye akacak buralardan aşağı.
Ne diyorsun sen orada? Kenarda bir şeyler diyorsun, bir şey dedin sen orada.
Dişlerinizi diyorum Burhan Bey. Sanki bu diş teknikle sütlaç yiyebileceksiniz de. Ha.
Oo. Ay ya bir insan bir insanı bu kadar kıskanmaz ya. Bu kadar kuşkonmaz ya. Böyle iş olur mu? Sokakta kadınlar beni beğeniyor diye bunun suratı nah bu kadar.
Bütün kadınlar peşinizde mi?
Ay tabii. Bütün kadınlar benim peşimde. Öyle böyle yayvan yayvan bakmalar, ben geçerken kikir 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 gülmeler, tekrar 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 bakmalar. Hepsi benim için. Seninse suratın mahkeme duvarı.
Ne diyor?
Ha bilmiyorum, dinlemiyordum ben.
Mahkeme duvarı diyor herhalde.
Ha.
Kızım, şahikalarla çıkacaktınız. Hadi kapı çalıyor.
Ha oldu. Hadi alasmaldık. <laughs> Hadi.
Ay çantanı al, çantanı.
Aa çantam.
Bu kızın dudakları da acayip komik oldu. Konuşamıyor. Ördek gibi bir şey. Ne oldu bu kıza ben hiç anlamıyorum ya. Ne oldu? <laughs>
Telefondan mesaj okuyamıyorum Osman.
Neden Aslı'cığım?
Bilmiyorum çünkü.
Ben sana öğretirim.
Tamam.
Ne yemek yiyeceksin?
Şinitzel düşünüyorum ama.
Şinitsel olmaz.
Ha.
Bak, buranın levreği süperdir. Levrek ye.
Tamam. Pardon, su alabilir miyim ben?
Hayatım ben söylerim, sen yorma kendini. Canım bir su alabilir miyiz?
Bir de buz alabilir miyim?
Sen yorma kendini, ben söylerim. Bir de buz. Ne yapalım? Yemekten sonra komedi filmine gidelim mi?
CIA filmine gidecektik ama...
Boş ver canım şimdi onu. Karışık karışık hikayeler. Yorma sen kafanı böyle şeylere. Sulu komediye gidelim, olsun bitsin.
O 21'de oynuyor mu o?
Sen düşünme bunları. Ben programı yaptım.
Tamam.
Hazır mıyız efendim?
Ben önce salatayla başlamak istiyorum.
Şimdi ben önden bir domates çorbası istiyorum. Arkasından şinitsel alacağım. Hanımefendi de avokadolu salata, arkasından levrek yiyecek. Beyaz şarap içer. Şarabı getir, ben seçeceğim ve tadacağım.
Tabii efendim.
Hayatım sen yorulma, ben sürerim.
Mersi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.